Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan denince ilk akla gelenlerden olan güllaç tatlısı tarifiyle geldim. Evde hazırlanması oldukça kolay olan bu tatlıyı şimdi nasıl hazırladım gelin hep birlikte görelim. Güllacı yapmak için öncelikle süt şerbetini hazırlayacağız. Bunun için ben tencereme 2,5 su bardağı şeker aldım. Şimdi 2 litre süt döküyorum. Pastörize süt kullanacağım ben. Bu yüzden kaynatmama gerek yok. Yoğurt mayalama kıvamına gelmesi yeterli. Eğer siz de pastörize süt kullanacaksanız kaynatmayın. Ama çiğ süt kullanacaksanız mutlaka kaynattıktan sonra soğumasını bekleyin. Yani yoğurt mayalama kıvamına gelmesini bekledikten sonra şekeri ve vanilyayı ekleyebilirsiniz. Şimdi 2 paket de vanilya ekliyorum. Şimdi ocağa alacağım. Dediğim gibi yoğurt mayalama kıvamına gelince alacağım. Yani şöyle serçe parmağınızı batırdığınız zaman dayanabilir sıcaklıkta ise olmuş demektir. Şimdi şerbeti ocağa alıyorum. Şerbet hazır. Bu arada güllacın özelliği tabii ki gül suyu olması şerbetinde ama açıkçası ben gül suyunu sevmediğim için o aromasını kullanmıyorum ama dileyen bir yemek kaşığı gül suyu da ekleyebilir. Şimdi şöyle tepsinin tabanına önce süt koyuyorum. Bu arada bir paket güllaç kullanacağım. Toplamda 400 gram. Güllaçları kullanırken de şu parlak kısım üste gelecek şekilde koyalım.
Şimdi ben dikdörtgen tepsi kullandığım için şu kenarlarda açıklıklar kalıyor. Onu da güllaçları şu şekilde kestim. Şöyle kenarlara koyacağım ki kenarlarda da boşluk olmasın. Siz de yuvarlak yapacaksanız, tepsinizi yuvarlak kullanacaksanız buna gerek yok ama böyle dikdörtgen kullanacaksanız kenarları için böyle yaparsanız kenarlarda boşluk olmaz. Yani görüntüsü daha güzel olur, daha şık olur. Güllaç yapraklarının yarısını koydum. Şimdi arası için ben file badem kullanacağım. Şöyle 100 gram kadar. İsteyen fındık, ceviz veya boş olarak da yapabilirsiniz. Şimdi kalan yaprakları aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi güllaç yapraklarım son 2 tane kaldı ama süt şerbeti yetmedi. Bu yüzden ben yarım litre daha süt ekledim. Farklı bir marka almıştım. Sanırım yaprakların kalınlığına göre de süt alma miktarı değişiyor. O yüzden yarım litre daha süt ekledim. Zaten açıklamalar kısmında ben detaylı olarak yazacağım ne kadar malzeme kullandığımı. Oradan da görebilirsiniz.
Güllacım hazır. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da üzerinin süslemesini yapacağız. Hem basit bir tatlı hem de çok hafif. Ramazan'ın olmazsa olmazı biliyorsunuz. Verdiğim ölçülerle de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Üzerinin süslemesi. Bunun için ben çilek ve Antep fıstığı kullanacağım. İstediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz siz de. Ve güllacım hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Şimdi kesmiyorum. Biraz daha dinlenmesi lazım. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram bağlantım YouTube'da var. Tıklayıp hemen takibi alabilirsiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.